Lütfen şu iğrenç telefonu bırak da birazcık dışarıda oynayalım he?
Şu anda telefon oynamıyorum ama birazdan almayı düşünüyordum. Ama neden oynamamı istemiyorsun ki? Zaten son bölümdeydim. Tam 2,5 saat oynayacağım.
Oo, beni hiç dinlemeyecek. Abicim ama gözlerim bozulacak.
Aa CEVDET, ben de tam telefon almaya gidiyordum. Ne dedin duymadım da.
Lütfen şu pislik telefonu bırak da biraz dışarıda oyun oynayalım he?
Belki de dışarı çıkma ihtiyacı sadece senin için.
Aslında ben seni de kastetmiştim dostum.
CEVDET, yerde uyuyakalmışsın, uyan. Ben de tam Brawl Stars oynuyordum.
He. 10.000 kupaya geldin mi?
Oho, geldim bile. Birlikte oynayalım mı?
İğrenç telefon ya, kasıp duruyor.
Oğlum sen de bilgisayardan oynarsın. Çok iyi ya.
Tamam. ID'ni ben yükledim bir ara.